Merhaba, 6-12 Ekim haftası burç yorumlarıma hoş geldiniz. Yorumlarıma bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumları yükselen burcunuza göre yapılmaktadır. Zira biz haritalarınızı yükselen burcunuza göre çıkartıyoruz. Bu nedenle de yorumlarımı lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız elbette ki öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Dedikten sonra yorumlarıma geçiyorum. Koç ve yükselen Koç burçları. Pazartesi ve salı günleri Koç burcundaki ay size özel hayatınıza, evinize ve ailenize odaklanmaya teşvik ediyor. Her zamankinden daha duygusal ve hassas hissedeceksiniz. Duygularınızla daha fazla temas halinde olacağınız için ilişki konularını tartışmak için de harika bir zaman olacak. İç huzur ve denge buzları kırıp yeni arkadaşlıklar edinmek için de size güven verebilir. Ancak tanıdık nesnelerden, insanlardan ve yerlerden daha fazla duygusal güvenceye ihtiyaç duyabilirsiniz. Çarşamba gününden pazar gününe kadar her zamankinden daha sevecen hissedeceksiniz ve heyecan verici yeni bir romantizm mümkün. Zaten bir partneriniz varsa farklı bir tür zevk arayacaksınız. Gözleriniz başka yerlere kaymasın lütfen. Alışveriş gibi rutin faaliyetlerde bulunurken bile beklenmedik olaylara hazırlıklı olun. Ayrıca finansal bir ikramiye veya beklenmedik bir kazanç da olabilir. Boğa ve yükselen boğa burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar rahat ve huzurlu bir atmosfer, eğlenmek ve ilişkilerinizdeki zorlukları yumuşatmak için harika bir zaman olacak. Sosyalleşirken ilgi odağı olabilirsiniz ve hayatınıza yeni bir aşk getirebilirsiniz. Herhangi bir yeni kişisel veya iş ortaklığı keyifli ve karşılıklı olarak faydalı olacaktır. Bu aynı zamanda sanat, moda, mücevher ve kozmetik ürünleri satın almak için de iyi bir zaman. Cuma gününden pazar gününe kadar arkadaşlık ihtiyacı duyarsınız. Ancak bu ciddi ve gerçek bir aşk olmalıdır. Mevcut partnerinizle muhtemelen güvence veya daha derin bir bağlılık isteyeceksiniz. Yeni ilişkiler mümkündür ancak tek gecelik ilişkilerle ilgilenmeyeceksiniz. Öğretmen, öğrenci tipi bir ilişki mümkündür veya belirgin bir yaş farkı olabilir. Pratik ve sağduyulu bir yaklaşım son zamanlarda ilişkinizde yaşadığınız zorlukları görmenize de yardımcı olur.
İkizler ve yükselen ikizler burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar kendinizi evinizdeymiş gibi hissedecek. Ancak iyi bir imaj ve popülerlik kazanacaksınız. Grubun ruh halini hissedebilir, onlarla bağlantı kurabilir ve onları bir amaç uğruna birleştirebilirsiniz. İnsanlar dürüstlüğünüzü, empati kurma yeteneğinizi ve duygusal desteğinizi takdir edecek ve size iyilikler veya iltifatlarla karşılık verecekler. Özellikle kadınlarla ilişkileriniz size çok fazla fayda sağlayacak. Önemli bir yeni ortaklık başlayabilir. Cuma gününden pazar gününe kadar olan günler sosyal hayatınız, aşk hayatınız ve yaratıcılığınız için heyecan verici bir dönem. Daha açık fikirli ve ilerici bir bakış açısı sosyal ortamlarda diğerlerinin arasında daha rahat hissetmenizi sağlayacaktır. Daha az takıntı ve engeliniz olduğu için diğerleri size çekilecek. Daha ilginç ve heyecan verici göründüğünüz için de yeni bir arkadaş veya sevgili bulmak kolay olacaktır. Bu dönem beklenmedik bir servet kazanma olasılığıyla finansal açıdan da iyi bir dönem olacak. Yengeç ve yükselen yengeç burçları pazartesi ve salı günleri kişisel etkileşimlerde artış ve daha fazla yakınlık arzusu getirir. Duygular yoğunlaşır ve aşırı duyarlı, karamsar ve son derece öznel hale gelebilirsiniz. Öyleyse önceden oluşturulmuş fikirler ve ön yargılarla lekelenmiş anlık izlenimlere dayanarak olayları gördüğünüzü veya hissettiğinizi unutmayın. Aşırı tepki vermekten kaçının ve önemli ilişkilerle ilgili olanlar gibi net düşünme ve objektiflik gerektiren kararlar alırken de ekstra dikkatli olun. Çarşamba gününden pazar gününe kadar aşk ve arkadaşlık ihtiyacı hissedebilirsiniz. Sadakat ve bağlılık daha fazla saygı ve bağlılıkla ödüllendirilebilir. Ancak sevgi gösterileri genellikle daha ciddi konular ve pratik endişelerin gerisinde kalabilir. Flört ederken farklı bir yaş grubundan birine çekilmeniz mümkün. Nezaket ve iyi muhakeme yeteneğinize güvenebilirsiniz. Yaratıcılık açısından çok üretken olabilir ve güzelliğe ve uyuma şekil verebilirsiniz.
Aslan ve yükselen aslan burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar kendiniz ve hızla değişen çevreniz hakkında aydınlanma ve gelişmiş bir algı kazanacaksınız. Garip ve heyecan verici deneyimler ve karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Maneviyat, astroloji veya okültizmle ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Geleneksel, ahlaki, etik ve toplumsal standartların sınırlandırılmasından kurtulan zihniniz yeni olasılıklara açılacaktır. Bu inanılmaz derecede özgürleştirici ve yaratıcı bir dönem olabilir. Sıkılmış ve monoton bir hayata saplanmışsanız eğer sosyalleşme, yaratıcılık, seyahat ve eğlence yoluyla heyecan ve coşku bulabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri ilişkileriniz aracılığıyla yeni özgürlük ve heyecan arama dürtüsü getirecektir. Mevcut ilişkileriniz heyecan verici bir değişiklikle daha ilginç ve daha az rutin hale gelir. Bekarsanız beklenmedik yeni bir romantizm daha önce yaşadıklarınızdan tamamen farklı olabilir. Yaratıcı atılımlar mümkündür ve benzersiz bir stil geliştirebilirsiniz. Bu hafta sonu sürpriz bir mali bonus da mümkün. Başak ve yükselen Başak burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar şans, mutluluk ve popülerlik sizinle. Sosyalleşmek, özellikle de flört etmek için mükemmeldir. Ekstra çekicilik ve karizma sizi her zamankinden daha özgüvenli ve çekici hale getirir. Arkadaş edinmek kolaylaşır ve yeni ortaklıklar samimi ve karşılıklı olarak faydalı olacaktır. Şans, uzun mesafeli seyahatler, finansal yatırımlar, yüksek öğrenim ve hukuk alanlarında da geçerlidir. Cumartesi ve pazar günleri sevgi ihtiyacınız ile aldığınız sevgi arasında bir dengesizlik oluşabilir. Partnerinize veya diğer sevdiklerinize karşı ekstra sorumluluk hissedebilir veya onları sorumsuz olarak algılayabilirsiniz. Flört ediyorsanız soğuk ve duygusuz insanları çekme eğiliminde olabilirsiniz. Sevilmek için belirli şeyler yapmanız veya belirli bir standarda ulaşmanız gerektiğini düşünmeyin. Kendinizi ne kadar çok severseniz diğerleri de sizi o kadar çok sevecektir. Unutmayın. Terazi ve yükselen terazi burçları Pazartesi gününden cuma gününe kadar hızlı düşünme, merak ve özgünlük hakim olacak. Daha iradeli ve bağımsız olabilirsiniz. Ancak genel olarak olumlu bir ruh hali içinde olacaksınız. Hayatınıza bir şekilde sıra dışı veya heyecan verici yeni insanlar girebilir. Beklenmedik haberler heyecan verici yeni fırsatlara yol açabilir. Hızlı kararlar almak için sezgilerinize güvenin. Cumartesi ve pazar günleri aşk hayatınız, özgüveniniz, mali durumunuz veya yaratıcı ifadeniz açısından zorluklar getirebilir. Bu alandaki gerginlik, stres veya krizler, gecikmeler, kısıtlamalar, eleştiriler, tembellik veya kaderden kaynaklanıyor olabilir. Bu hafta sonu kendinizi üzgün, yalnız, korkmuş veya antisosyal hissedebilirsiniz. Ancak çok çalışarak, para biriktirerek ve borçlarınızı ödeyerek çok şey başarabilirsiniz. Akrep ve yükselen akrep burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar çaba sarf etmeden, mücadele etmeden veya çok çalışmadan aşk, para, uyum ve mutluluk gelecektir. Bu önceki iyi eylemlerinizin ve sıkı çalışmanızın getirdiği iyi karmadan faydalanma zamanıdır. Güzel şeyler size çekilir. Artan fiziksel ve içsel güzelliğiniz sizi sosyal ortamlarda daha popüler hale getirdiği için bu flört etmek için de mükemmel bir zaman olacaktır. Cuma gününden pazar gününe kadar daha hırslı, kararlı ve uzun vadeli bir hedefe odaklanmalısınız. Yaratıcı olmaktan çok çalışkan olan hayati ritim dürtünüz önemli başarılara ve kalıcı bir etkiye yol açabilir. Uzun vadeli vizyonunuz, organizasyon yeteneğiniz ve pratikliğiniz evlerden iş yerlerine kadar sistemler ve yapılar kurmak, geliştirmek veya kurmak için de mükemmeldir. Yakın ilişkilerde artan sadakat, güvenilirlik, bağlılık ve saygıdan faydalanacaktır. Yay ve yükselen yay burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar keskinleşen duygularınız sizi daha yaratıcı, hayal gücü zengin ve ruhani hale getirir. Sanat, yazma, müzik, film ve tiyatro için idealdir. Ayrıca başkalarının ihtiyaçlarına karşı daha duyarlı olacaksınız. Sözleriniz tehditkar olmayan, şefkatli ve yumuşak bir etkiyle iyileştirir. Aydınlatıcı bilgiler keskinleşen sezgileriniz yanı sıra sözsüz iletişim yoluyla da gelir. Bu arkadaşlıklarınız ve yakın ilişkileriniz için de büyük fayda sağlayabilir. Cumartesi ve pazar günleri aşk hayatınız ve mali durumunuzu etkileyen gecikmeler ve kısıtlamalar yaşanabilir. Sevdikleriniz tarafından baskı altında hissedebilirsiniz. Ancak onlara değer verdiğinizi göstermenin en iyi yolu da çok çalışmak ve önemli olan pratik şeyler yapmaktır. Çabalarınız göz ardı edilebilir ancak sonunda karşılığını alacaksınız. Bu hafta sonu hazırlık çalışmaları için uygun bir zaman olacak. Borçlarınızı ödeyin veya mali durumunuzu anlamak için borçlarınızı düzenleyin. Oğlak ve yükselen Oğlak burçları pazartesi gününden perşembe gününe kadar olan günler parti yapmak ve aşk yaşamak için mükemmeldir. Sıcak, mutlu, girişken ve cömert hissetmelisiniz. Şans, hediye, para veya iltifatlar şeklinde gelebilir. Artan popülerlik, karizma ve çekicilik bu dönemi flört etmek için uygun hale getirecektir. Arkadaş edinmek kolaylaşır ve yeni ortaklıklar samimi ve karşılıklı olarak faydalı olur. Şans, eğitim, iş ve hukuki konularda geçerlidir. Cuma gününden pazar gününe kadar sabır, azim, verimlilik ve öz disiplin sizinle olacak. Yaratıcı olmaktan çok çalışkan olan hayati ritmik dürtünüz önemli başarılara ve kalıcı bir etkiye yol açabilir. Başkaları sizden liderlik ve tavsiye bekleyebilir. Bilginizin, deneyiminiz ve cesaretinizle takdir edilecektir. Önceki çabalarınız ve üstlerinizle ve otorite figürleriyle ilişkileriniz iyileştirmenin takdir, saygı veya terfi ile sonuçlanabilir. Yeni bir ilişki mümkündür. Farklı bir nesilden birine çekilebilir veya öğretmen-öğrenci tipi bir ilişki kurabilirsiniz. Kova ve yükselen kova burçları pazartesi gününden cuma gününe kadar geleneksel dinlerin ve hatta bilimin açıklayamadığı felsefi soruların cevaplarını ararken ruhsal bir uyanış yaşarsınız. Gelecek hakkında daha fazla endişelenebilir ve kitle bilinci düzeyinde diğer insanlarla nasıl bağlantılı olduğunuzu daha derinlemesine anlayabilirsiniz. Okült, metafizik, çevre veya insani yardım gruplarına katılabilirsiniz. Bu özellikle yaratıcılığınız engellenmişse, yaratıcılık blokajı yaşıyorsanız veya hayatınızın durgunlaştığını hissediyorsanız icat etmek ve yaratmak için de mükemmel bir zaman olacaktır. Cumartesi ve pazar günleri aşk, para veya her ikisiyle birlikte olumlu değişiklikler ve heyecan getirir. Özellikle internetten tanışmalarla yeni bir romantizm mümkün olabilir.
Bu hafta sonu moda, kozmetik ve mücevherlerle impulsif alışveriş yapmak için idealdir. Yaratıcı yeteneklerinize artık kolayca erişebiliyorsunuz. Bu da size benzersiz bir stil geliştirme imkanı sunuyor. Davetler, hediyeler, iltifatlar veya ilginç ve sıra dışı teklifler, sürprizler getirebilir. Balık ve yükselen balık burçları pazartesi gününden çarşamba gününe kadar büyüleyici bir çekicilik sizi kolayca ilgi odağı haline getirebilir. Pürüzsüz ve tehditkar olmayan bir iletişim tarzı başkalarını ikna etmeyi kolaylaştırır ve bu iyilik istemek için de iyi bir zamandır. Ayrıca sözsüz iletişimde de etkili bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Titreşim enerjisine karşı artan duyarlılık, şiir, müzik ve dans gibi uyum içeren her türlü çalışmaya ideal bir zaman olmasını sağlar. Perşembe gününden pazar gününe kadar olan günler sevdiklerinizle rahatlamak ve eğlenmek, ayrıca eğlence ve boş zaman etkinlikleri için de idealdir. Başkalarının duygularını sezgisel olarak anlayabilir ve onlara destek ve güven hissedebilirsiniz. Olumlu ve sevgi dolu enerjiniz yeni arkadaşlar, sevgililer, hediyeler ve yardım teklifleri çekebilir. Başkalarının size hayır demesi zor olacağından iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zamandır. Ayrıca yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyelinizi de geliştirebilirsiniz diyorum. Güzel bir hafta diliyorum sevgiler.